Sana diyorum, yok. Sana diyorum. Dokunmayacağım. Ben şimdilik dokunmayacağım.
Biz selpak satıyoruz. Evet. Bizim paramız yoktu. Mecidiyeköy'e gidiyoruz. Biz Mecidiyeköy'de kalıyoruz.
Olay İstanbul Taksim metro istasyonunda saat 18 sularında gerçekleşti.
Kim vurdu?
Görevliler vurdu. Dedektif şey yok mu? Kafasına vurdu. Dedektif şey yok mu araba şimdi?
Tamam.
Kafasına vurdu efendim.
Metro görevlileri mi vurdu?
Evet.
45 dakikadır burada metronun içinde herhangi bir sağlık ekibi yok. Ve hani canımızı biz onlara veriyoruz. Güvenlik diyorlar. Nasıl bir güvenlik? Bunu anlamakta biraz zorluk çekiyoruz aslında.
Görgü tanıklarının anlatımına göre Aykut Kelek adındaki 20 yaşındaki genç metroya binmek istedi. Ancak akbilindeki geçiş hakkı bitmişti. Güvenlik görevlileriyle tartışma çıktı ve Aykut Kelek başından ağır yaralandı.
Aykut Kelek.
Aykut Kelek. Kaç yaşında?
Şu 10-20 yaşında.
Sağlık ekipleri yaralı genci hastaneye kaldırırken bir yakını sinir krizi geçirdi.
Tamam, sakin ol.
Dur lan! O çocuğa bir şey olmasın o çocuğa.
Aykut Kelek, Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Güvenlik görevlisi ise polis ekipleri tarafından gözaltına alınarak polis merkezine götürüldü.
Devam et, devam et, devam et.